Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var. Hemen modelimi göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, ben bunu yaptım. Eklemesini de yaptım. Video içerisine koyacağım. Sizlere şunla modelin yapım aşamasını anlatacağım. Şu şekilde gerçekten böyle kitir kitir mekik tadında bir model oldu. Mesela ipinizi tığınızı atın çantanıza, gittiğiniz yerde örün. Hani yazma üzerine sonradan eklendiği için böyle bir tam bir yere giderken atıp götürmelik bir model oldu. Gerçekten de mekik tadında. Böyle kitir kitir. Hani mekikler böyle biraz şeydir ya arkadaşlar. Sert bir yapısı vardır ya. Bu şekilde. Şimdi bunun yapım aşamasına geçelim hep birlikte. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi iki tane örümcek çekeceğim üst üste. Bir tane örümceğimi çektim ilk başlarken. Bir örümceğimi daha çektim. İki tane örümcek çektim. Şimdi örümceğimin iki kanadına giriyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 zincir çekip girip kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yapıyorum yine. İlk başlarken bu şekilde başlıyoruz. Yandaki örümceğin iki kanadına, tek kanadını bırakıyorum. İki kanadına sık iğne ile giriş yaptım. 2 zincir çektim. Bu birinci trabzan. 2 zincirin başına bir alıp girdim iki kanadına. 2 2 çektim ikinci, üçüncü, Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11, 12 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp dibindeki trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Başına bir alıp yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Başına bir alıp hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Aradan girip kapattım. Başına bir alıp yandaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 5 zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıp tekrar batıyorum yandaki trabzana hemen. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5 tane olana kadar bu işlemi yaptık. Yani yarısını kullandık bu alttaki trabzanların. Şimdi burada bir zincir çektim. Yine bir örümcek yapıyorum. Üzerine bir örümcek daha yapıyorum. Buradaki bakın şuradan ilk trabzanın tepesine buradan batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum rahat dönüş yapabilmek için. Dönüş yaptım. Örümceğimin iki kanadına giriyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip girip kapattım. 6 tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yandaki örümceğimin iki kanadına bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. 2 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. 2 2 çektim. Başına bir alıp girdim. 2 2 çektim. 3 oldu. 12 tane trabzan yapıyorum. 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12. Şu an bu şekildeyiz. 3 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına bir alıp dibindeki tığ battıyı trabzana giriyorum dibine. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum yine. Son batmamı da yaptım. Trabzanımı yaptım. Bakın 2, 4, 5 tane pimpirikli trabzan oldu. Bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Üzerine bir örümcek daha yapıyorum. Şimdi buraya geliyorum. İlk trabzan arasına girip kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Hep aynı işlemi yapacağız. Buraya 6 sık iğnesi, 5 zincir, 6 sık iğnesi ilk örümceğe. Sonra buraya geçip ikili trabzan, yani 2 2 çekerek 12 tane trabzan, dönüşte de bu işlemi yapacağız. Bunları yazmamızın dört kenarı olacak şekilde yapalım. Bu uçlardan da dikebilirsiniz. Yazmanın altını kıvırırken dikebilirsiniz. Ya da benim videoda göstereceğim şekilde de yapabilirsiniz. Ben video içerisinde bunun bu şekilde nasıl eklediğimi tığ battı yapılmış yazmanın üzerine, yine tığ battı üzerine giderken ekleyişini de video içerisine ekleyeceğim. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi bunun eklenti kısmını da görelim ve videomuzu tamamlayalım. Şimdi ekleme kısmı arkadaşlar, hani tığ battı yaparken biraz zor olabilir. Ama bunları şuralardan dikebilirsiniz bakın. Şuralardan dikebilirsiniz. Ben şimdi tığ battısı yapılmış yazma üzerine göstereceğim. İpimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken bir zincir çektim. Hemen bakın buradan o uç kısmından tuttum. Sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip kapattım.
Şimdi o sizin tığ battı genişliğinize göre ben 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 2 zincir çekip yanda kapatıyorum. 2. 2 adet zincir çekiyorum. Yanda kapatıyorum. 3. 3 tane boşluk verince yine bir zincir çekip hemen bu uç kısmından yine tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekip devamındaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bakın. Yani şu tığ battıların genişliğine göre belki sizinki 2 tığ battı arası olabilir. Bunu tutturduktan sonra bunun arası 2 olabilir. Onu sizler ayarlayın arkadaşlar. Bakın böyle germesin. Bol da kalmasın. 2 zincir çekip yanda kapatıyorum. Birinci aram. 2 zincir çekip yanda kapatıyorum. İkinci aram. 2 zincir çekip yanda kapattım. Üçüncü aram. Bir zincir çekiyorum. Hemen yine bu uç kısmından tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir çektim, yanda kapattım, bu birinci. 2 zincir çektim, yanda kapattım, ikinci. 2 zincir çekip yanda kapattım, üçüncü aram. Bir zincir çekip yandaki uçtan tutturdum yine. Bir zincir çekip devamında kapatıyorum. Devamdaki tığ battıda. Yine 3 tane tığ battı aramı veriyorum. 2 tığ battısı yapılmış yazma üzerine yapıyorum ben şu an bunu. 3 Bir zincir çekip devamındakini de tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekip devamındaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. 2 zincir, devamında 2 zincir, devamında bir zincir. Buradan uçtan tutturdum. Bir zincir çekip devamındaki tığ battıya girip kapattım. Bakın. Tabii bunda şu an ütü yok arkadaşlar. Mekik güzelliğinde bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.